Zaman zaman sizin bakışlarınızı şimdi Gürkan'la da benzetiyorum. Gürkan Uygun'la bir hayli böyle
12 yılımız geçti, 11 yılımız geçti.
birbirinize acayip yani hani bakış anlamında bayağı benziyorsunuz ya.
Evet, benziyor.
Tip olarak da benziyorlar ya.
Tip olarak da benziyorlar değil mi? İzliyor musun?
Ben saçları kestikten sonra daha çok benzerlik şey yaptılar. Çünkü Gürkan hep kısa saçlıydı. Hani yan yana oturduğumuz zaman Abdülhey hani bazı o heyecanla bana bile Memati diyorlardı yan yana oturmamıza rağmen.
Tabii tabii yan yana olsun.
Evet.
Ben onu evet yıllardır vardı bende de böyle bir benzetme. Hakikaten benziyorsun. Hanginiz daha sert bakabilirsiniz? Gürkan mı sen mi?
Onu bilmiyorum.
En son çünkü Gürkan'ı bizim deli karakterinde gördüğüm için şeyde Mehmet'te anam vallahi ödüm patladı yani. Ama adam sert bakıyor abi. Ama
Ayrılalım.
Tamam abi. Ama severek ayrılalım.
Lan oğlum harbi kafan yerine gelmiş senin.